Arkadaşlar merhaba, ben Hasan Barış. Bugün sizlerle beraber uzaktan kayıt yaptığımız üniversitedeki öğrenci numaramızı öğrenmeyi göreceğiz. İsterseniz lafı uzatmadan videoyu başlayayım ki kısa ve öz olan bir video çıksın ortaya. İlk önce Google'a giriş yaptım ve okuduğum üniversitenin isminin kısaltılışını, ondan sonra ise öğrenci bilgi sistemi yazdım. Şu şöyle. Ve karşıma ilk sayfada öğrenci girişi diyor gördüğünüz gibi. Buna basıyorum. Buna bastıktan sonra E-Devlet ile giriş yap deyip karşıma E-Devlet'i atıyor ve ben burada bilgilerimi hemen giriyorum. Bilgilerimi girdikten sonra şu an E-Devlet'e giriş yapıyor. Ve giriş yaptı. Aynı zamanda beni üniversitenin öğrenci bilgi sistemine attı. Bu sağ üstteki öğrenci numaram benim öğrenci numaram gördüğünüz gibi. Bu öğrenci numarası atayışı üniversiteden üniversiteye değişiyor. Lakin genelde öğrenci sıralamanıza, yani üniversiteye ÖSS puanınıza bakarak bir atama yapıyor. Mesela ben birinci girdiğim için bana 001'i vermiş. 50. adama 50. numarayı veriyor. Bazı üniversitelerde ise kayıt sırasına, tarihine göre atıyor. Mesela birinci ilk kaydolan bensem bana direkt birinci numarayı veriyor. Ekstradan size başka üniversitelerden de göstereyim örnek olarak. Diyelim ki Sivas Cumhuriyet Üniversitesi öğrenci bilgi sistemi yazdım buraya. Karşıma çıkan Cumhuriyet sayfası, Cumhuriyet Üniversitesi'nin sayfası açılmakta şu an. Gördüğünüz gibi aynı arayüz burada var. E-Devlet ile giriş yap deyip bu üniversitenin öğrencileri de bunu öğrenebilir. Aynı şekilde bir de Nevşehir'e bakalım. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi. Öğrenci bilgi sistemi yazıyorum. Ve karşıma çıkan OİDB sayfası var. Yine yanlış yere girdik. Şöyle yazalım. NHBVÜ öğrenci bilgi sistemi. Direkt şöyle bakalım. Bu üniversite olsun. Gördüğünüz gibi yine aynı arayüz ve E-Devlet ile giriş yap deyip ben bu üniversitedeysem öğrenci numaramı öğrenebilirim. Aslında video bu kadar. Aynı zamanda size şu anda şunu da göstereyim. Hemen giriyorum. Sayfa yenile diyorum. Beni tekrardan başa attı. Bir şu kısımdan E-Devlet ile giriş yapalım. Şu an giriş yaptım. Buradan genel işlemler üzerinden kendi bilgilerinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu bilgiler nedir diye soracak olursanız telefon numaranız, e-mail bilginiz, işte ve benzeri şifre gibi güncellemeleriniz bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Ben bu kısmı açmayacağım çünkü video editlemekle uğraşmak istemiyorum. Çünkü kendi bilgilerimi gösteriyor. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Karşılaştığınız bir sorun var ise mutlaka yorumlarda belirtmeyi bunu unutmayın. Görüşürüz.